Ali'ye sınav yaptıysanız hepimiz geçeceğiz o sınavdan. Bende dayının yadigarı var. Şimdi herkes döksün cebindekini. Senin cebine baksam harita çıkacak. Ali'den sonra bölgeleri paylaştıracağım. Ondan geldim buraya. Çünkü Ali'nin yerinde senin gözün var. Doğru mu? Doğru mu?
Ezel.
Ah Cemil abi. Senin cebinden konuşma metni çıkar şimdi. Ercüment abi sana iyi bir pay çıkarmış. Sen de arabulucu olacaksın. Konuşmayı sen yapacaksın. Heyecanlısın. Büyük fırsat. Var mı cebinde? Var mı? Ezel geri gelsin mi istiyorsunuz? Ezel geri gelse ne yapar sizin gibi hainlere?
Benim cepte ne var? Onu demedin.
Senin cepte <laughs> yok Cevat. Senin cepte, yürekte, kafada tam takır. Sen ayak bağısın. Fitnesin, casussun. Yani senin anlayacağın sen bir bok değilsin. Bugün buradasın. Çünkü havadisi sen verdin. Sen de havadisi bu adamdan aldın. Ezel burada olsa ne yapar size hala anlamadınız mı? He? Ezel burada olsa sizin ciğerinizi okumaz. Ezel burada olsa sizin ciğerinizi okumaz mı? Ha? Ezel'i çok seviyorsunuz ha? Ezel geri gelsin mi istiyorsunuz? Çok mu istiyorsunuz Ezel'i ha? Ezel'i mi istiyorsunuz? Burada olsa Ezel ne yapar lan size? Ha?
Ezel, Ezel. Ömer, Ömer öldürdün adamı yeter. Öldürdün adamı tamam, tamam.
Ezel burada olsa size ne yapacağını bile bile istiyor musunuz onu hala? İstiyor musunuz hala? Hadi.